Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Pubg New State videosuna hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere promosyon kodlarını vereceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olursanız ve video beğenirseniz sevinirim. Hemen videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi promosyon kodu kullan bölümüne geleceğiz arkadaşlar. Şöyle promosyon koduna tıklıyoruz. Ve hesap kimliği var. Hesap kimliğini yapıştır diyoruz. Şöyle kupon kodunu gir diyoruz. Türk Telekom diyeceksiniz. Türk Telekom. Fiber de var arkadaşlar ama biz daha önce söylediğimiz için tüm kodları söyledik arkadaşlar. Şu ana kadar 5 kod verdim bununla birlikte. Evet arkadaşlar, trafik lambası diyor. Şöyle seçiyoruz. Genelde 3 tane veriyor. Şöyle kodu kullan diyoruz ve tebrikler, gördüğünüz gibi kullandık. Ayrıca de TR Discord katıl var. O da arkadaşlar sınırlıydı. İlk 900 kişiye veriyor. Bakalım alabildik mi? TR Discord katıl. Bakalım verebilirse şanslıyız. Bu da sınırlı kişiye veriyor. Gördüğünüz gibi ben robot değilim diyoruz. Yaya geçidi. Yaya geçidi nerede var? Yaya geçidi yok sanırım. Şuradan var. Bir de şurada diyelim. Bakalım ne diyecek. Yokmuş arkadaşlar. Şöyle trafik lambası. Doğrula dedik ve doğrulandı. Kodu kullan diyoruz. Gördüğünüz gibi bu kod zaten kullanılmış. Arkadaşlar bu kod sınırlıydı. Zaten Discord'a katılanlara vermişti. Şöyle mesaj kutumuza tıklayalım. Şöyle gördüğünüz gibi Türk Telekom kullananlar kazanıyor. Evet. Hızlıca al diyoruz. Gördüğünüz gibi Türk Telekom Fiber bu arkadaşlar. Bu da Türk Telekom kullananlar kazanıyor. Şöyle toplamda kaç oldu? 128. Arkadaşlar biz hemen bir sandık açalım. Şöyle gelelim. Şöyle sandık açma taraftarıyım. Şöyle şuradan ilk önce ücretsizleri alalım. Gördüğünüz gibi mavi verdi arkadaşlar. Şöyle yeniden diyoruz. Şöyle bir açtık bakalım. İki taraftan açmalıyız arkadaşlar. Bu da fena değil. Bu da mavi. Kırmızı gelirse o ışık güzel olur. Destansı verecek. Yine mavi. Bir kırmızı gelmesi lazım artık.
Evet, bir pembesi geldi. Pembe geldi arkadaşlar sadece. Şöyle bakalım, güzel bir şey vermesi lazım artık. Arabayı aldık arkadaşlar. Şöyle 30'lu diyoruz. Evet arkadaşlar, bunları verdi. Şöyle bunu da diyelim, bakalım ne verecek. Evet arkadaşlar, çöp bir şey verdi. Oo, destansı çıktı. Aman tanrım. Bu hesapta öyle bir şans var ki. Evet. Şöyle bir şeyler de vardı. Bilmiyorum, bu hesabı orijinal hesabım olarak kullanayım mı? Onu düşünüyorum arkadaşlar. Şunu verdi ya. Şunu mu verdi? Aynen. Evet arkadaşlar, ben büyük ihtimalle bakayım. Şöyle bir setlerimize bakalım. Etek vermiş arkadaşlar. Eteğini vermiş. Şöyle kaza çıkaralım. Etek vermiş. Kıyafeti üstünü verdi zannettim. Gördüğünüz gibi. Şöyle eldivenimiz var. Şöyle bir gözlüğümüz var. Şöyle bir şapkamız var. Şöyle bir seviye 3 kaskımız var. Var da var. AVM bileni çıktı yani. VSS mini çıkmış arkadaşlar. Şöyle bir tabancamız da çıkmış. Ondan sonra bir küreğimiz çıkmış. Boru anahtarı yani. Şöyle bir McLaren'imiz vardı. Ayrıca de bir Uaz'ımız var. Bu Uaz da fena değil. Var da var arkadaşlar. Bayağı bir güzel bir şeyler çıktı. Yani bu iyi bir yandan. Şöyle sırt çantası şu çıktı. Seviye 3 bu çıktı. Bu vardı daha önce. Şöyle. Gördünüz mü? Şöyle bir şey çıktı. Bunu ilk defa görüyorum arkadaşlar. Sarı kırmızı sarı. Yoksa şuna seçince mi? Sanki hile gibi, gördünüz mü?
Tamam şöyle. Sanki bu aksesuarı oraya yerleştirmeliyiz. Bilmiyorum, kırmızı sarı onu ilk defa gördüm. Evet arkadaşlar. Royal sandıkta bunları çıkardık. Hiç de fena değil. Şöyle bunun üstü de çıksaydı hiç güzel olmazdı. Ama çok kötü ya, üstü eteği çok ayrı yapmışlar. Çok para istiyor ya. Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve video beğenmeyi unutmayınız. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere bir sonraki videoda.